Gel gel gel. Bugünkü yemeğimiz çevirme. Çevirmenin ismi normalde makbule.
Maklube. Maklube.
Maklube, makbule dedim pardon. Makbule, maklube. Evet, çevirmemizin çevirmemizi çeviriyoruz. Evet. Bunu kim yaptı?
Merat anne.
Evet. Evet, ben bunu benim annem yaptı. Çeviriyorum. Şimdi iyi bakın. İnşallah bir şey olmaz. <laughs> Vur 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 vur. Kızım gel vur. Gel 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 gel.
Hadi sen de.
Kızım gel.
Sen de vur.
Gel gel yaklaştır. <laughs> Kızım vur vur vur.
Yap. Yap böyle.
Evet, şimdi kaldırıyoruz.
Vur anneciğim.
Kaldırıyoruz şimdi.
Ve
Etme.
Bu ne? <laughs> Bazı yaşlanmışsın.
Tamam, o kadar şey yapma.
Yaşlanmış. Eskiden hepsi hepsi düşüyordu. Şimdi yarısı içeride kaldı.